Merhaba arkadaşlar, bu videoda B ağaçlarında insertion işlemini göreceğiz. Bu işlemi kendiniz denemek isterseniz B Tree Visualization yazarak Google'a bir üniversitenin kendi sistemi var. Burada ekleme çıkarma işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada max degree dediği şey bir düğümün maksimum alabileceği eleman sayısı, tabi eksi 1 olarak düşüneceksiniz. Yani 3 ise 2 alır, 4 ise 3 alır. O şekilde düşünerek ekleme işlemlerini burada kendiniz deneyerek test edebilirsiniz arkadaşlar. Ben sunum üzerinden anlatacağım. Şimdi insertion işleminde tabi en önemli unsur key değeri. Yani maksimum key, minimum key kavramları var. Bir düğüm maksimum olarak maksimum key'in bir eksiği kadar eleman alır. Ya da en az minimum key eksi bir kadar eleman alır gibi kuralları var. Ben buraya fazla girmiyorum çünkü B ağacı dizaynında değişik taktikler kullanılabiliyor. Genellikle anlatımları key 3 olacak şekilde anlatıyorlar arkadaşlar. Ben de bu şekilde bu düzlem üzerine gideceğim. Üniversitede hocalar da genelde işte maksimum iki tane eleman alabilen, key'i 3 olan sistemler kullanabiliyor. Biz de bu ağacımızda bu yapıyı kullanacağız. Yani her düğüm maksimum 2 eleman alacak. Üçüncü elemanı aldıktan sonra dönüştürme işlemi uygulanacak. Biz B ağacı yapısını bu şekilde oluşturacağız. Yani yaygın olan örneklere uyumlu bir şekilde oluşturacağız. İlk adımda bir ekleme işlemi gerçekleştirelim. 35 tabii ki bu kök düğüm haline gelecek. Insertion Tree'de özellik şu şekilde küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. İkinci adıma geldiğimde 45 sayısını eklemek istiyorum. Bir düğüm maksimum 2 tane eleman alabilir yapıda bu senaryoda. Dolayısıyla 35'in sağına 45 gelecektir arkadaşlar. Burası da tamam. Burada bir sıkıntı yok. Bundan sonra başlıyor işler. Üçüncü adımda ikinci yazmışım, önemli değil. 40 alacak. Şimdi arkadaşlar 40 değeri normalde buraya geliyor. Yani sıralı olarak dizdiğimiz zaman. Ama key'imiz 3 ya. 2 tane eleman alması lazım her düğümün. Bakın özellik şudur. Medyandan 2'ye bölünür. Yani ortadaki değerin solundakiler sol çocuk olur, sağındakiler sağ çocuk olur. Tamam mı arkadaşlar? Yani 40 yukarı gelir, root olur. Root olmasının sebebi bu senaryoda 3 tane elemanımızın olması. Sol çocuk küçük değerler, sağ çocuk büyük değerler olacak şekilde sıralanır. Bölünme işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi ben 43 sayısını eklemek istiyorum. 43 sayısı 40'tan büyük.
Ama 45'ten küçük. O yüzden 45'in soluna geliyor. İki tane eleman alabileceği için sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi 37 sayısını ekleyeceğim. 37 sayısı arkadaşlar 40'tan küçük, 35'ten büyük. O da doğal olarak 35'in sağına gelecek. Burada da bir şey yok. Bunlar basit kısımları. Şimdi arkadaşlar 44 sayısını ekleyeceğim. Bakın 44 sayısı nereye gelmesi lazım? 43 ile 45'in arasına gelmesi lazım. Ama şöyle bir sorunumuz var. 3 tane eleman alamıyor. O yüzden ne olacak? 44 arkadaşlar bölünce 44'ten bölünce 43 sağına 45 sağına yukarı gelecek. Yukarıda 40 olduğu için bu sefer 40'ın sağına gelecek arkadaşlar 44 sayısı. Bakın 40 sayısının sağına 44 gelecek. Bu şuraya dikkat. Sol çocuğu ve sağ çocuğu bozulmayacak. Yani 44'ün solu 43, 44'ün sağı 45 olacak şekilde sıralanıyor. Dikkat edersiniz insertion sort'un da özelliği bozulmamış oluyor. Yani 40 ile 44 arasındaki sayılar 44'ün solunda yer almış oluyor. Tamam mı? Şimdi yeni bir sayı ekleyeceğiz. 36 sayısını ekleyeceğim. Bakın burada 40 var, 44 var. 36 sayısı 44'ten 40'tan küçük. 35'ten büyük, 37'den küçük. O halde şuraya gelmesi lazım, değil mi? Ama sorunumuz var. 3 tane key alamıyor bu yapı. Dolayısıyla ne olacak? 36'dan bölünecek arkadaşlar. 36 yukarı gelecek. Yani 36'nın solunda 35, sağında 37 olacak. Ama bir sorunumuz daha var. Sorun ne arkadaşlar? Sorun şu: yukarıdaki key de maksimum olmuş durumda. Yani bir tane daha bölünme işlemi gerekiyor. Burası 3 tane eleman alamıyor ya. Bu sefer buradaki yapı da tam ortadan, yani medyandan 40'tan 2'ye bölünecek. Yani 40'ın solunda 36, sağında 44 olacak şekilde bölünecek. Bakın arkadaşlar, 40'ın soluna 36 geldi, sağına 44 geldi. Sol ve sağ çocuklar bozulmuyor, buna dikkat edin. Yani 36'nın solunda hala 35 var, sağında hala 37 var, 44'ün de solunda 43 var, sağında 45 var. Arkadaşlar çocuklar aynen taşınıyor, dikkat edin buna. Ne kadar dönüştürme işlemi olursa olsun çocuklar aynen taşınıyor. Yani şuradaki yapıyı tekrar anlatmak istiyorum. Biz şu yapıya 36 sayısını eklemek istedik. Ama baktık ki buradaki key dolu. Medyan olacak şekilde bölündü. 36'nın soluna 35 geldi, 37 geldi. 36 bura çıkması gerekiyor. Yani bir üste çıkması gerekiyor. Çıktıktan sonra ne oldu? Burası da dolu. Dolu olduğu için tekrar, yani recursive bir işlemden bahsediyoruz. Tekrar bölünmesi gerekti. Bu sefer ne oldu? 40 yukarı geldi. Yani burası bölünürken de Solu ve sağ çocuk şeklinde bölünüyor. 40'ın solunda 36, sağında 44 olacak şekilde ikiye bölündü arkadaşlar. Çocuklar aynen taşındı ve dengeli ağaç yapısı hiçbir şekilde bozulmadı dikkat ederseniz. Dengeli ağaç yapısı en son ana kadar arkadaşlar korunmuş oldu. Kayıt alıyor muyum diye baktım. Evet, alıyormuşum. Arkadaşlar, B ağacındaki ekleme işlemi bu şekilde oluyor. Bazı arkadaşlar B ağacının property'lerini soruyor. B ağacının property'lerine girdiğimiz zaman farklı design teknikleri çıkıyor sık sık karşımıza. Yani B ağacında T ve T değeri var. T değeri minimum degree, daha doğrusu minimum key olarak geçiyor. T eksi 1 kadar her bir internal node düğüm alabilir deniyor. Yani iç düğümler en az T eksi 1, en fazla 2T eksi 1 kadar eleman alır şeklinde bunun özellikleri mevcut. Ama bu özellikler mesela bazen kök düğümlerde uygulanmayabiliyor. Daha kafa karıştırıcı olduğu için girmiyoruz ve daha güvenli liman olan key'in 3 alındığı, her bir düğümün en az 2 eleman aldığı yapı üzerinden anlatımı yaptık arkadaşlar. Pek çok yerde de benzer anlatımı bulacaksınız. Benzer örnekler üzerinden bulacaksınız. Önemli olan kısım şu. Eğer 3 tane, yani key 3 olarak verildiyse, mesela şuradaki sitede de benzer bir max degree demiş, 3 demiş. Yani burada da aynı şekilde bir yapı söz konusu. Her bir düğüm en fazla 2 tane alabiliyor. Mesela ben buraya 15'i eklediğim zaman ne olacak? 15 üste gelecek. Solunda 10, sağında 20 olacak arkadaşlar. Önemli olan medyandan bölündüğünü anlayabilmek. İşte 25 ekliyorum mesela. Buraya geldi. Bir de 30 ekleyeyim. 30 eklediğimde ne olacak? 20, 25, 30 buraya geliyor. 25 üste çıkacak. Solunda 20, sağında 30 olacak arkadaşlar. Bakın, 25 üste çıkıyor. Bu şekilde bir yapı oluşuyor. Ben burada 35 ekleyeyim. Bir de tutayım, 40 ekleyeyim. Bu sefer ne olacak? 40 buraya gelecek. 35 üste çıkacak. Ama işte burada 3 tane yapı olacağı için 25 üste çıkacak. Bu sefer 25'in solunda 15, sağında 40 olacak. Bakın, 40 geldi. 25'ten yukarı çıktı. 25'in solunda 15, sağında 35 olacak şekilde yapılandı arkadaşlar. Arkadaşlar, bu yapı bu şekilde oluşuyor. Yani medyandan bölünüyor. Her zaman medyandan bölünüyor. Medyan üste çıkıyor. Tamam mı? Eğer üst doluysa üstteki yapının medyanı üste çıkıyor. Recursive olarak bu şekilde ilerliyor arkadaşlar yapı. B ağacı insertion konusunda anlatacağım kısım bu kadar. Eğer ek bir videoya ihtiyaç duyulursa tekrar çekeriz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyelim. Kolay gelsin.